Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, sizlere Türkçeden kelimelerin alfabetik sırası, alfabetik olarak sıralanması, sözlük sıralaması konusunu öğreteceğim. Çok basit bir konudur. Dikkatli dinlediğiniz takdirde konuyu çok rahat bir şekilde anlayıp e, içselleştireceğinize inanıyorum. Çocuklar, kelimelerin alfabetik sırası. Yani çocuklar ne demek alfabetik sıra deyince aklımıza ne geliyor? Alfabe geliyor. Alfabe neydi çocuklar? Kelimelerin belli bir sırayla A'dan başlayıp Z'ye kadar olan sıralamasına biz alfabe diyorduk. A B C diyorduk. Çocuklar, tıpkı harflerin alfabetik bir sıralaması olduğu gibi kelimelerin de alfabetik bir sırası vardır. Yani kelimeler alfabetik sıralamaya göre bize dizilmesi istenirse nasıl yapacağız? Ya da çocuklar, anlamını bilmediğimiz bir kelimeyi bulmak için biz sözlüğe müracaat ediyoruz. Sözlüğe bakıyoruz. Sözlüklerden faydalanıyoruz. Peki bir sözlüğü elimize aldığımızda kelimeleri nasıl buluyoruz? Eğer kelimeler karışık olarak verilseydi sözlüğün içinde binlerce, belki on binlerce kelime var. Eğer karışık verilseydi kesinlikle bulamazdık çocuklar. Fakat sözlükte kelimeler nasıl sıralanmış? Alfabetik sıraya göre. Yani sözlüğü elimize aldığımızda aradığımız kelime C harfiyle başlayan bir kelime ise A harfi ve B harfinden sonra gelen kelimelerin içindedir. Yani önce A harfiyle başlayan kelimeler olur sözlükte, sonra B harfiyle başlayan, sonra C harfiyle başlayan ve Z'ye doğru bu şekilde gider. Buna çocuklar biz alfabetik sıralaması diyoruz kelimelerin. Şimdi çocuklar örneklere geçince daha iyi anlayacaksınız. Kelimeleri alfabetik olarak sıralarken öncelikle ilk harflerine biz bakarız çocuklar. Mesela ilk örneği yapalım beraber. Ocak, Şubat, Mart. Üç tane çocuklar bana kelime verilmiş. Ocak, Şubat ve Mart kelimeleri. Şimdi bunlar kafanız karışmasın. Yani e, aylarda evet Ocak, Şubat, Mart diye sıralanıyor. Fakat biz alfabe sırasını, yani sözlüğü elimize aldığımızda ilk sayfadan başlayıp son sayfaya doğru gidersek Ocak kelimesini mi önce görürüz, Şubat'ı mı, Mart'ı mı? Sırasıyla hangilerini önce görürüz desem bu şekilde anlayabiliriz. Çocuklar, anlamak için ne dedik? Önce ilk harflerine biz bakacağız dedik. Ocak kelimesinin ilk harfi O. Şubat kelimesinin ilk harfi Ş. Mart kelimesinin ilk harfi M. O, Ş, M. Dedim başta bu konuyu yapmak için alfabeyi bilmeniz lazım sırasıyla. Çocuklar, Ocak, Şubat, Mart, O, Ş, M. Alfabemizde O harfi mi, Ş harfi mi, M harfi mi önce geliyor? Öncelikle bunu bizim bilmemiz gerekiyor çocuklar. Eğer A'dan başlayıp alfabemizi sayarsak A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, M. Bakın O ve Ş'yi daha duymadım ama M'yi duydum.
N, O, bakın M'den sonra O geliyor. Demek ki Ocak ikinci sırada. O, Ö, P, R, S, Ş. Evet çocuklar, Ş de üçüncü sırada. Yani O, Ş ve M harflerinde alfabede en önde, yani en başta A'dan başladığımız zaman M'yi duyuyoruz. O zaman Mart kelimesi alfabetik sıralamada birinci bu üçü arasında. Sonra Ocak kelimesi ikinci. Ş, O ve M'den sonra geldiği için, en sonda olduğu için üçüncü de Şubat kelimesi çocuklar. Demek ki sözlüğü elimize alırsak önce Mart'ı görürüz. Sonra Ocağı, sonra Şubat'ı görürüz çocuklar. Evet, masa, sıra, kapı. İlk harflerine bakıyoruz bunların alfabetik sıralamasını bulmak için. Masanın ilk harfi M, sıranınki S, kapınınki K çocuklar. Evet, şimdi alfabeyi düşünecek olursak yine A'dan başlayıp sayarsak A, B, C, Ç, D, E, F, G, H, yumuşak G, I, I, J, K, L. Bakın K dedim çocuklar. Demek ki kapı birinci. K dedim, S ve M'ye daha gelmedim. Demek ki K, S ve M'den önce geliyor. O zaman kapı birinci sıradadır bu üç kelime içerisinde. K, L, M. Evet, masa ikinci. N, O, Ö, P, R, Ş, P, R, S, Ş. Evet, F'yi de söyledim. Üçüncü sırada çocuklar. Süt, ayran, yoğurt. Baş harflerine bakıyorum. S, A, Y. Çocuklar S, A, Y'den zaten A harfi biliyorsunuz. Alfabenin ilk harfi olduğu için en baştadır. Ayran kelimesi birinci. S de ikinci çocuklar. Çünkü Y, Z en sonunda Z'den sonra Y olduğu için S ikinci. Y kelimesi alfabenin en sonundan ikinci harfi olduğu için yoğurt da üçüncü sırada. Yani soruda bana derse ki süt, ayran, yoğurt. Bu üç kelimede alfabetik olarak sıralandığında hangisi birinci, hangisi ikinci, hangisi üçüncü derse bu şekilde yapacağım çocuklar. Yaz, ilkbahar, kış. Bunun alfabetik sıralamasını soruyor. Dikkat edin çocuklar, kafanız karışmasın, mevsimleri sıralayın demiyor. Alfabetik sıralamasını yaparken ne yapıyorduk? Kelimelerin, tüm kelimelerin önce ilk harflerine bakıyorduk çocuklar. Y, I ve K harfi bu kelimelerin ilk harfleri. Y, I, K. Çocuklar alfabeyi düşünecek olursak A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K. Bakın I, I. İ'yi söyledim çocuklar. İlkbahar birinci. I, J, K. Sonra kış.
L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Y de I ve K'dan sonra geldiği için üçüncü. Yani ilkbahar kelimesi birinci, kış ikinci, yaz üçüncü olur bu üç kelimenin alfabetik sıralamasında. Geçtim yan tarafı çocuklar. Elma, armut, mandalina. İlk harfleri E, A, M harfleri çocuklar. Tabii ki de A alfabenin ilk harfi olduğu için E ve M'den önce. O zaman armut kelimesi birinci sırada alfabetik sıralamada. Çocuklar A, B, C, Ç, D, E diyorum. Elma da ikinci sırada. M, A'dan ve E'den sonra olduğu için mandalina kelimesi sözlük sıralamasında, unutmayın sözlükte de bu şekildedir sıralama. Sözlük sıralamasında mandalina üçüncüdür bu üç kelimenin içinde. Uçak, gemi, tren çocuklar. Uçağın ilk harfi U, geminin ilk harfi G, tren ilk harfi T. Şuna da değinelim, biliyorsunuz trende İ harfi olmaz çocuklar. Tek hecedir tren. Evet, U, G ve T harflerinden hangisi önce? Bunu biliyorsunuz çocuklar zaten. G harfi çok önde, gemi birinci. Sonra devam edelim. U, Ü, V, Y, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Oradan alacak olursak T, U, Ü dedim, sonra T dedim. Dikkat edin çocuklar. U, Ü, V, Y, Z. Tren biri, ikinci, pardon çocuklar. Uçakta üçüncü. Burada biraz ters gittim. Siz şaşırmış olabilirsiniz. En baştan alayım. Evet, gemi birinci dedik çocuklar. Alfabeyi sıralamaya devam edecek. Mesela K'dan alalım. K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T. Bakın T'yi söyledim. U, Ü, V, Y, Z. T, U'dan hemen önce olduğu için, olduğu için tren ikinci, uçak üçüncü. Ali, Ayşe, Ahmet. İlk harflerine bakıyorum. A, A, A. Evet çocuklar. Şimdi üçü de A. Ben ne dedim? İlk harflerine bakarız. İlk harfleri bu da A, bu da A, bu da A. Peki şimdi nasıl yapacağız öğretmenim diyorsanız, şunu söylüyorum çocuklar. Eğer ilk harflerine baktığımızda A, A, A gibi ilk harfleri eşitse bize verilen kelimelerin, o zaman ilk harfleri eşitse ben de ikinci harflere bakarım. A'lardan bana bir hayır, bir fayda yok demek ki. Çünkü A'lar eşit. O zaman bu kelimelerin alfabetik sıralamasını bulmak için hemen bir sonraki kelimelere, harflere bakacağım. İkinci harfi L, ikinci harfi Y, ikinci harfi H. Bu sefer ilkler aynı olduğu için ikincilerine göre sıralayacağım. L, Y ve H'den hangi harf önce çocuklar? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H.
Demek ki H, Y ve L'den önce. O zaman Ahmet birinci, Ahmet kelimesi. L çocuklar biliyorsunuz Y'den önce, Ali ikinci. Y de diğer ikisinden sonra olduğu için Ayşe kelimesi de üçüncü. Yani alfabetik sıralamasını istediği zaman bu üç kelimenin en başta Ahmet yer alır alfabetik sıralamada ya da sözlükte. Sonra Ali, sonra Ayşe yer alır çocuklar. Kitap, kuzu, kar. İlk harflerine bakıyorum. İlk harflere her zaman bakıyorum çocuklar. K, K, K. İlk harfler eşit, eşitse hemen ikinci harflere bakıyorum. Çünkü ilk harfler eşit olduğu için, aynı olduğu için bunlara bakarak ben sıralama yapamam. I, U, A sevgili çocuklar. Bakıyorum I, U, A. Hangisi önce? Tabii ki de A, U ve İ'den daha önce alfabemizin ilk harfi. O zaman kar kelimesi alfabetik sıralamada birinci. I ve U'da çocuklar direkt anlaşılıyor. I ortadaki harflerden biri. Kitap ikinci. U en sondaki harflerden biri olduğu için kuzu da alfabetik sıralamada, sözlük sıralamasında üçüncü sıradadır çocuklar. Konu çok basit. Bununla ilgili e, alıştırma da çözeceğim sizlere. O yüzden e, merak etmeyin. Konu biraz karışık gelmiş olabilir yeni gördüğünüz için ama anlayacaksınız. Başarılar diliyorum öğren- sevgili öğrenciler hepinize. İyi akşamlar.